Hafsacığım, hazır mısın? Sana birinci sorunu soruyorum.
Hı hı.
Peki Hafsa, insanlar ilk karşılaştıklarına birbirlerine ne derler?
Derler ki seni çok seviyorum derler.
<laughs> Aferin. Bu da güzel ama başka bir şey de var. Müslümanlar bir araya geldiği zaman mesela biri kapıdan gelse ne der?
Ben.
Hafsa, babam eve gelince bize ne diyor?
Hayır, hayır, hayır. Bunu Hafsa söyleyecek. Hafsa.
Der ki dışarı çıkak mı der.
<laughs>
Havası çok güzel derler.
Dışarıda hava çok güzel, dışarı çıkalım. Tamam mı? Başka bir şey de mesela bir insan birinin yanına gittiği zaman ne der ona?
Derler ki enkazını açın, deprem oluyor derler, katarlar.
Hani <laughs> Neyi açın?
Adamlar katarlar, deprem olar.
Peki ben eve geldiğimde kapıyı açtığımda ne diyorum sana?
Diyorsun ki selamun aleyküm diyorsun.
Ha, aferin.
Biz ne diyoruz?
Bak, gördün mü?
Biz baba ne diyoruz?
Peki.
Siz diyorsunuz.